Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F N A F'ın hikayesinin yeni bir bölümündeyiz. Bakalım hikayede ne olacak? Sizi fazla tutmak istemiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce beni takip edip videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Videoya geçelim.
Kahramanımız tam öldüm diye düşünürken aklına telefon görüşmesi gelir.
Foxy perdeden ayrıldıysa sol kapıya koşuyor. Kapıyı kapatırsan yaşayabilirsin. Bugün öleceksem o ikiniz tarafından olmayacak.
<laughs> Senin unuttuğun iki arkadaşımız daha var. Ve seni öldürmeye en az benim kadar can atıyorlar. <laughs>
Gittiklerini anlayan kahramanımız kapıyı açar ve bir telefon sesi duyar. Açar ve konuşma başlar. Demek yeni güvenlik görevlisi sensin he? Ölmek istiyor musun? Büyük ihtimalle hayır dersin. O zaman sana şunu söyleyeyim. Öleceksin.